Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim, yazılımıza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Sorular önümüzde geçiyor. Siz bu soruları kendiniz önce bir çözün arkadaşlar. Şimdi birazdan cevapları beraberce yapacağız ve böylelikle karşılaştıracağız. Doğrularımızı, yanlışlarımızı bulacağız. Arkadaşlar, videolarımızı arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalır. Şimdi cevaplara geçiyoruz kıymetli öğrencilerim. Arkadaşlar, birinci soruda felsefe nasıl bir düşünce faaliyetidir? Bildiklerinizden hareketle cevaplandırınız diye bize soruyu sormuştu sorumuz. Arkadaşlar şu şekilde bir öz cevap verebiliriz. Burada sizin yorumunuzu istiyor. Felsefe genel bir çerçeve çizilirse her şeyden önce aklın sorunlara ve yöneldiği, aklın sorunlara yöneldiği ve sorulara akılcı yanıtlar aradığı düşünme faaliyetidir. <clears throat> Evet, sorulara ve sorunlara akılcı yanıtlar aradığı düşünme faaliyetidir. Bu haliyle felsefe, insanın akıl ve düşünme metoduyla sorunları veya gerçekliği kavramaya yöneldiği, dünyayı ve varoluşunu anlamaya çalıştığı bütüncül bir bakış açısını oluşturmaktadır. Bu şekilde bir cevap e, sorumuzun e, doğruluğunu ortaya koyacaktır arkadaşlar. Evet, demek ki arkadaşlar e, düşünme metoduyla sorunları veya gerçekliği kavrama yöneldiği, dünyayı ve varoluşunu anlamaya çalıştığı bütüncül bir bakış açısı. Demek ki felsefeyle biz dünyayı ve varoluşunu e, anlamaya ne yapıyoruz? Çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir cevap e, yeterli olacaktır. <clears throat> Arkadaşlar e, ikinci soruda boşluk doldurma var. E, noktalı yerler e, bırakılmış ve denmiş ki bu noktalı yerlere hangi kelimeler getirilmelidir? Arkadaşlar cevap bilgi, bilinç ve özbilinç. Şimdi yerine koyarak okuyalım. Bilgi en sade biçimiyle düşünme sonucunda elde edilen bir ürün olarak tanımlanır. Her bilgi bir açıklamadır. Her açıklama bir şeyin ne olduğunu söylerken ne olmadığını da söylemeyi içerir. Düşünmenin sağladığı bu ayırt edebilme özelliği insanın bilincini oluşturur. Bilinç, insanın kendi ve dışındakileri fark edebilmesidir. Kişinin bilinci üzerine düşünmesi ve düşün, e, düşüncelerinde nelerin etkili olduğunu sorgulaması da öz bilinç durumudur arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. Soru üçe geldiğimiz zaman şöyle sorulmuş. Düşünmeyle insan ne sağlar? Yorumlayınız. Evet, değil mi? Felsefede önemli etmenlerden birisi düşünmedir çocuklar. Evet, düşünmeyle insan ne sağlar? Düşünerek ne sağlayabiliriz arkadaşlar? Şöyle yorumlayabilirsiniz arkadaşlar.
Düşünmeyle insan var olan bilgilerini birleştirir, onları çözümler ve anlamlı hale getirir. İnsanın düşünmeyle ürettiklerine bakıldığında düşünmenin yoğunluğu, şekil ve yönteminin bu ürünlerin ortaya çıkmasını ve farklı düşüncelerin oluşmasını sağladığı görülür. Teknoloji, bilim, sanat ve felsefe bir durumun, e, bu durumun düzeltiyorum, en iyi örneklerindendir. Evet arkadaşlar, demek ki biz düşünmeyle var olan bilgileri ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz ve bir sonuca varıyoruz. Onun için düşünme önemli. Felsefede de düşünme önem arz eden bir husus. Ve dördüncü sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Felsefenin kelime anlamını açıklayarak ilk kez bu kelimeyi kim kullanmıştır? Hangi filozof kullanmıştır? Bunu bize soruyor. Arkadaşlar e, felsefe bilgelik yani sofya sözcüklerinin E, e, birleşmesi ile bilgelik bilimi demek. Felsefeyle uğraşan düşüncelere ise filozof deniyor. E, bu ismin ilk e, kullananı e, Pisagor arkadaşlar e, kabul ediliyor. Milattan önce e, beş yüz seksen ile beş yüz yılları arasında e, yaşamış. E, dolayısıyla e, bilgelik bilimi, felsefe e, diyebiliriz. E, ve Pisagor'un e, bunu kullandığını, ilk kez kullandığını e, ifade e, edebiliriz arkadaşlar. E, demek ki bu şekilde bir açıklama yapabiliriz. E, biliriz. Evet. E, şimdi gelelim arkadaşlar diğer e, sorumuza. E, Beşinci sorumuzda felsefenin, e, felsefe terimlerinin e, ilişkili olduğu kavramlar şeması vardı ve orada bazı kavramlar e, eksik verilmişti, noktalı verilmişti. Bu kavramları e, yerlerine yerleştiriniz diye bir soruydu arkadaşlar sorumuz. E, en baştaki üst kısma akıl, e, sol tarafta hakikat, sağ üst tarafta bilgi ve alt tarafta da düşünme şeklinde biz bu kavramları getiriyoruz. Ve bu kavramlar arkadaşlar, bu terimler daha doğrusu öyle diyelim, e, felsefenin ilişkili olduğu kavramlardır. E, aynı zamanda e, felsefe içinde kullandığı, kullanıldığından terim anlamda kazanır. Akıl, arayış, sezgi, bilgi, hikmet, bilgelik, düşünme, duyum, hakikat, gerçeklik, sevgi, dostluk, bunlar e, felsefe ile ilişkili kavramlar. Felsefenin içinde de anlam bulan kavramlar arkadaşlar. Soru altıya gelelim. Arkadaşlar soru altıda e, bazı tanımlar verilmiş. Felsefecilerin tanımları, felsefeyi tanımlamaları. Mesela Platon demiş ki felsefe diyalek, diyalektik düşünme yoluyla ideaların yani formların bilgisini kavramadır.
Farabi, felsefe var olmaları bakımından varlıkların bilinmesidir. İbn Sina, felsefe hem kuramsal hem de pratik olarak yetkinleşmedir şeklinde bir ifade kullanmış, felsefe için tanımlama kullanmış. Şimdi arkadaşlar sorumuz diyor ki yukarıda felsefecilerin felsefe tanımlamalarını okuyunuz, okuduk. Birbirinden farklı birçok felsefe tanımının olmasının nedeni nedir? Yani niye birden fazla böyle felsefe tanımı oluyor? Şöyle cevaplayabiliriz arkadaşlar. Felsefenin bu kadar çok tanımının olmasının nedeni problem alanının genişliğidir. Demek ki felsefe birçok problemle ilgileniyor. Bilimden sanata, siyasetten ahlaka hemen hemen her şey felsefenin konusudur. Her felsefe tanımı, tanımı yapan filozofun felsefi düşüncelerinin de özeti olarak görülebilir. O zaman arkadaşlar felsefenin birden fazla tanımının olması, yani her filozofun felsefeyi farklı tanımlaması, felsefenin ee, problem alanının geniş olması. Demek ki felsefe o kadar geniş bir alanı, insanı ilgilendiren o kadar geniş alanı e, inceliyor ve bu sorunlarla e, soru üreterek e, değerlendirme yapıyor ki arkadaşlar e, konu olarak geniş bir alana sahip. Bundan dolayı da e, her felsefeci e, kendi bakış açısına göre, felsefi anlayışına göre ne yapıyor? Bunu yorumluyor ve ortaya koyuyor. Dolayısıyla e, böyle birden fazla tanımı çıkabiliyor felsefecilere göre. Arkadaşlar yedinci soruya geliyoruz. Felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetlerin adlarını yazınız e, demiş sorumuz. Arkadaşlar Antik Yunan ve Anadolu. Bunu birbirine de bağlı olarak söyleyebiliriz. Ee, Mısır ve Sümer medeniyetleri, Eski Çin, e, Hint medeniyeti, İran medeniyeti, Akad, Babil medeniyeti, bunlar arkadaşlar felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetler olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bunlardan en ağırlıklı olanı biliyorsunuz Antik Yunan ve Anadolu, daha böyle altıncı yüzyıldan itibaren başlayarak bu işin sistemleşerek yürüdüğü ve ortaya çıktığı bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar diğer soruya gelelim. sekiz. Felsefenin ilk filozofu kim kabul edilir? Arkadaşlar felsefenin ilk filozofu Thales olarak kabul edilir. Bugün insanlığın ortak birikimi olan felsefenin ilk filozofu olarak Thales kabul edilmektedir arkadaşlar. Bak Aristoteles'le karıştırmayın arkadaşlar. Bu Thales daha önce. Ve bir sonraki soru arkadaşlar, felsefenin belli başlı özelliklerini sıralayınız. Evet arkadaşlar, felsefenin belli başlı özellikleri nelerdir? Şöyle cevaplayabiliriz arkadaşlar. Üzerinde uzlaşılmış belli başlı özellikler şu şekilde sıralanabilir.
Arkadaşlar, e, sorgulama, e, yani sorun odaklı olma, merak etme, şüphe duyma, eleştirel olma, e, refleksif olma yani düşünümsel olma, yığılımlı e, olma, evet yığılımlı olma, e, rasyonel olma yani akıl temelli olma, sistemli olma, tutarlı olma ve evrensel olma şeklinde e, ifade edebiliriz. Ve soru dokuza geliyoruz e, kıymetli öğrencilerim. Hangi tür düşünceler felsefi düşünce olamaz? Evet, bazı düşünceler felsefe ama felsefi olmayan düşünce. Tersinden de düşünmek lazım arkadaşlar. Arkadaşlar, sorgulamaya ve temellendirmeye dayanmayan, doğru bilgiye veya doğru eyleme yönelmeyen anlık düşünceler. Evet. Örneğin günlük çıkarlara yönelik akıl yürütmeler, bir olaya karşı verilen ani tepkiler, dürtülere güdülere dayalı çağrışımlar, üzerinde düşünülmemiş hayaller, evet, basit kanaatler veya ön yargılar arkadaşlar e, felsefi düşünme tarzı sayılmaz. Peki soru ona gelelim. Felsefenin bireysel ve toplumsal işlevlerinden üçer tane yazınız denmiş arkadaşlar. Birey için üç tane yazalım. E, kendini tanıyabilmesi, bireyin farklı fikirlere açık olabilmesi, ön yargılardan uzak durabilmesi sayılabilir. Toplum için sayarsak ortak bir kültürün oluşması, farklı toplulukların bir arada, bir arada yaşaması, toplumsal grupların birbiri hakkında ön yargılarının giderilmesi sayılabilir arkadaşlar.
Şimdi cevaplar sevgili öğrencilerim ve birinci sorunun cevabıyla tekrar baş başayız. Evet, birinci sorumuzu çözdünüz. Ee, arkadaşlar yukarıda belirtilen felsefenin işlevlerinden hangisi bireysel bir işlev değildir diye sormuştuk arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız dördüncü cümledeki işlev bireysel değildir. Çünkü orada bakın ne diyor? Ortak bir kültürün oluşması. Ortak bir kültürün oluşması demek insanların topluca e, bir kültürü oluşturması. Yani bireysellik dışındaki bir kavram. Dolayısıyla arkadaşlar e, bir, iki, üç, e, beş bunlar e, nedir? Arkadaşlar bireysel özelliklerdir. Fakat e, dördüncü madde ortak bir kültürün oluşması ise e, arkadaşlar e, toplumsal e, işlevi e, içinde değerlendirilir. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneği yalnız, yalnız dörttür. Arkadaşlar ikinci soruya geliyoruz. İkinci sorumuzda bir öncül verilmiş. Bir sorunun cevabı, bir felsefeciye sorulan sorunun cevabı, sorgulamaya ve temellendirmeye dayanmayan, doğru bilgiye veya doğru eyleme yönelmeyen anlık düşünceler, örneğin günlük çıkarlara yönelik akıl yürütmeler, bir olaya karşı verilen ani tepkiler, dürtülere, güdülere dayalı çağrışımlar, üzerinde düşünülmemiş hayaller, basit kanaatler veya ön yargılar felsefi düşünme tarzı sayılmaz. İşte sorunuzun cevabı.
Diye bize cevap veren birine karşı sorulacak soru nedir arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisidir? Veya bu cevap aşağıdaki şıklardan hangisinin cevabıdır? Arkadaşlar Ceyhan seçeneği felsefe ne değildir? Evet arkadaşlar, bu paragrafta söylenenler felsefenin e, tersi şeylerdir. Dolayısıyla felsefe bu söylenenler değildir. Cevabımız Ceyhan seçeneğiydi. Soru üçe gelelim arkadaşlar. Parçada verilenlerden hangisi felsefenin belli başlı özelliklerinden e, biri değildir denmiş arkadaşlar. Dikkat edin, e, parçada felsefeyle ilgili arkadaşlar özellikler anlatılmış ama aşağıdakilerden biri, bu anlatılanlardan biri belli başlı özelliklerinden biri değildir. Nedir? Arkadaşlar Ceyhan seçeneği günlük çıkarlara yönelik akıl yürütme. Felsefe günlük çıkarlara yönelik akıl yürütme yapmaz sevgili arkadaşlar. A, B, D ve E seçeneğindeki e, eylemleri gerçekleştirir. Soru dörtte ise aşağıdakilerden hangisi felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetlerden biri değildir? Arkadaşlar Denizli seçeneği Rus medeniyeti e, felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetlerden biri değildir. Diğer şıklar e, bu medeniyetlerdendir. Ve soru beşe geliyoruz. Noktalı bir e, yer verilmiş arkadaşlar ve denmiş ki bugün insanlığın ortak birikimi olan felsefenin ilk filozofu olarak aşağıdakilerden hangisi kabul edilmektedir? Arkadaşlar Denizli seçeneği Thales. Evet, Thales e, bugünkü e, insanlığın ortak birikimi olan e, felsefenin e, orta ilk, ilk e, filozofu olarak ne yapılmaktadır? Kabul edilmektedir. Arkadaşlar soru altıya geliyoruz. Yukarıdaki felsefenin ilk ortaya çıktığı medeniyetlerden hangisi veya hangileri Mezopotamya medeniyetleri arasında yer alır arkadaşlar? Ceyhan seçeneği dört, beş ve altı. Yani Sümer medeniyeti, Babil medeniyeti ve Akad medeniyeti arkadaşlar Mezopotamya medeniyetleri arasında yer alır. Doğru cevap Ceyhan seçeneğidir. Soru yediye geliyoruz arkadaşlar. Gene bir boşluk doldurma sorusu. Diyor ki buna göre noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirilir? Arkadaşlar bize verilen bilgileri dikkatle incelediğimiz zaman bu ismin ilk defa Pisagor tarafından kullanıldığı kabul edilir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli seçeneğidir. Ve sekizinci soruda da arkadaşlar Türk Milli Eğitim Sistemi oluşturulurken onun hazırladığı rapordan faydalanmıştır diyerek e, pragmatist bir filozofumuzu soruyor, düşünürümüzü soruyor. Kimdir bu? Aşağıdaki şıklardan hangisidir diye sormuştu hatırlayın arkadaşlar. Bunu soruyor. John Dewey. Evet, John Dewey arkadaşlar Türk Milli Eğitim Sistemi'ni oluştururken onun hazırladığı raporlardan ne yapılmıştır? E, faydalanmıştır arkadaşlar.
Ve gelelim soru dokuza arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre bu açıklamanın dışında kalan bir şahsiyettir? Arkadaşlar burada paragrafa dikkat edin. Paragraftaki ifade edilen şeylere göre. Evet, hiçbir filozof felsefede, felsefede temellendirmeyle kesin yargılarda bulunarak bu problemin kesin çözümü budur, ben bu problemi çözdüm dememelidir dese bile başka temellendirme ve çözüm yollarını e, engelleyemez. Filozofların felsefi problemlere yönelik matematikçilerde olduğu gibi nihai çözüm formülleri yoktur diyerek devam ediyor. Arkadaşlar verilen isimlere göre Pisagor daha doğrudur. Çünkü Pisagor'un matematikçilik yönü ön plandadır arkadaşlar. Dolayısıyla diğer felsefecilere göre bu metinde anlatılan verilerden çıkarılabilecek en doğru cevap Denizli seçeneği Pisagor olacaktır arkadaşlar. Ve arkadaşlar onuncu sorumuzu yapıyoruz. onuncu sorumuzda bir öncül verilmiş ve denmiş ki buna göre nedensellik ilkesini eleştirel incelemeyle felsefi sorgulamaya tabi tutan ilk filozof aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Arkadaşlar mantıksal olarak her şeyin bir nedeni vardır şeklinde bilinen nedensellik ilkesini eleştirel incelemeyle felsefi sorgulamaya tabi, tabi tutan ilk filozof David Hume'dur arkadaşlar. Evet, veya David Hume'dur. Evet, David Hume arkadaşlar e, nedensellik ilkesini eleştirel e, incelemeyle felsefi sorgulamaya tabi tutmuştur ve bunu tabi tutan ilk e, filozof olarak kabul edilir ve arkadaşlar doğru cevabımız buradan hareketle Ceyhan seçeneği yani David Hume'dur arkadaşlar. Bunu bu şekilde işaretlemeliyiz soru gelirse. Ve soru on bire geliyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada beş tane bakın e, tanım verilmiş ve karşısına da açıklaması verilmiş. Evet. Yukarıdaki ifadelerin yanında parantez içindeki açıklamalar yer değiştirilirse açıklamalar doğru olur diyor. Hangileri yer değiştirilirse? Evet. Bu açıklamaların demek ki ikisi yanlış arkadaşlar. Açıklamaların yeri değişirse doğru olacak. Arkadaşlar Ceyhan seçeneği bir ile beşinci madde yani analoji ile çelişiklik e, yer değişecek. Eğer analoji ile çelişiklik yer değiştirirse bize verilen açıklamalar doğru olacaktır. Değilse bir ve beş yanlıştır arkadaşlar. Onun için doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Çelişiklik beşincinin yanına gelecek. Analoji ise birincinin yanına gelecek arkadaşlar.
Ve arkadaşlar geliyoruz on ikinci sorumuza. Bir metnin doğru çözümlenebilmesi için aşağıdaki sıralanmış olan maddelerden hangisine dikkat edilmeyebilir? Arkadaşlar Denizli seçeneğine dikkat edilmeyebilir. Metinde yer alan ve kullanılan paragraf sayısı yeterli midir? Bu, bunun bir geçerliliği yoktur. Ama diğer sayılan maddelere dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar bu soru ilginizi çekebilir. Sayfa elli sekizde, kitabımızda sayfa elli sekizde görüş, argüman ve sorgulama bölümünü çok iyi inceleyin bununla ilgili. Arkadaşlar on üçüncü soruyu soru on dörtten sonra cevaplayacağız. Şimdi soru on dördü cevaplayalım. Aşağıdaki sorulardan hangisi felsefi bir soru değildir? Sevgili arkadaşlar, Ceyhan seçeneği değildir. Gökkuşağı nasıl oluşur? Bunun açıklaması bilimsel bir açıklamadır. Dolayısıyla diğerlerine göre farklıdır. Ee, diğerleri felsefi sorudur ama Ceyhan seçeneği değildir. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, soru on üçü birazdan cevaplayacağız demiştik. İşte soru on üçün cevabı. Evet arkadaşlar, bir tablo verilmiş ve bu tabloda sevgili arkadaşlar hangi kavram hangi sorunun karşılığıdır şeklinde ne yapılmış? Bir düzenleme yapılmış ve biz ne yapacağız? Alfabetik sıraya göre harflendireceğiz. Arkadaşlar birinciye Ç, ikinciye D, üçüncüye C, dördüncüye A, beşinciye B şeklinde bir sıralama yaparsak doğru yapmış oluruz. Arkadaşlar bu soruyu kitabımızdan aldım sizin için. Hem örneklik olsun diye. Kitabımızda bu sorunun aynısı var. Bu şekilde bir e, açıklamayla cevabımızı doğru olarak yapmış olacağız. Ve sevgili arkadaşlar on beşinci sorumuza geliyoruz. on beşinci sorumuzda bir paradoksun çözümündeki zorluğun temel sebebi nedir diye sorumuz gelmiş. Sorumuz bir öncül aracılığıyla verilmiş arkadaşlar. Öncülü incelediğimiz zaman cevabımızın Ceyhan olduğunu ne yapacağız? Göreceğiz. Bir paradoksun arkadaşlar çözümündeki zorluğun temel sebebi cevaplar arasında aşılamayan bir çelişki olmasıdır. Eğer cevaplar arasında aşılamayan bir çelişki varsa bu paradoksun çözümü de nedir? Ee, zordur arkadaşlar. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Soru on altıya geldiğimiz zaman ise burada bir e, boşluk e, doldurma sorusu sorulmuş ve aşağıdaki şıklardan hangisi getirilmelidir denmiş. Arkadaşlar bir argümanın ya da argümanı oluşturan önermelerin kendi içinde veya birbirine uygun olması o argümanın ya da önermenin tutarlı olduğunu gösterir. Dolayısıyla Denizli seçeneğini biz getirirsek buraya doğru cevap vermiş oluruz. Doğru cevap Denizli, tutarlı seçeneği noktalı yere getirilmelidir. Ve sevgili arkadaşlar on yedinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi varlık felsefesinin sorularından biri değildir arkadaşlar? Edirne seçeneği değildir. Arkadaşlar güzellik öznede midir sorusu estetik sanat felsefesiyle ilgili bir sorudur.
Dolayısıyla varlık felsefesiyle ilgili bir soru değildir. Bunun için Edirne doğru cevaptır. Soru on sekize geliyoruz arkadaşlar. Soru on sekizde ise evrenin temel öğesi nedir sorusu hangi felsefe disipliniyle ilgilidir arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, evrenin temel öğesi nedir sorusu varlık felsefesinin sorusudur. Dolayısıyla varlık felsefesi evrenin oluşumu, ilk oluşumu nasıl oldu gibi sorulara cevap verir biliyorsunuz. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini biz ne yapmalıyız? İşaretlemeliyiz. O zaman on yedinci sorunun cevabı Edirne, on sekizinci sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneğidir sevgili öğrencilerim. Ve sevgili öğrencilerim, son iki soruya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanının özelliği değildir? Sorulmuş. on dokuzuncu sorumuzda Edirne seçeneği. Arkadaşlar, bilim insanları metafizik sorulara çözüm aramazlar. Metafizik e, sorulara çözüm e, arayanlar ruhiyatçılardır arkadaşlar. E, dolayısıyla felsefeciler e, metafizik sorulara e, cevap aramazlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Diğer şıklara ama cevap ararlar. Ve yirminci sorumuzda da herhangi bir bilginin bilimsel olarak kesinliği ortaya konamıyorsa bilim insanları o bilgiye kuşkuyla bakar. Bu parçada bilim insanının hangi özelliği vurgulamıştır? Vurgulanmıştır arkadaşlar. E, şüphe duyma, e, vurgulama seç sevgili arkadaşlar. Soru on dokuz Edirne, soru yirmi Bursa seçeneğidir. Arkadaşlar, öğretmenlerinizin dikkat çektiği hususlara da dikkat ediniz ve kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularını cevaplayınız. Bu üç e, faktörü bir araya getirerek e, yazılınıza çalışın. İnşallah başarılı olacaksınız arkadaşlar. Kanalımızı takip edip kanalımıza abone olduğunuz için, videolarımızı likeladığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza, diğer ders yazılı videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaş çevrenize de tavsiye ederseniz videolarımızı ve kanalımızı çok mutlu olacağız. Evet sevgili öğrencilerim, videomuzun sonuna geldiğimiz şu sırada hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yeni videolarımızda, yeni yazılı videolarımızda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.